Ay güneş. Evi şöyle gölge alayım. Heh. İzmir Bayındır Alankıyı'dan yeni bir günden günaydın. Bugün günlerden Perşembe. 12 Ekim Perşembe. Burada zamansızlığı yaşıyoruz. Tarih, günlerden ne, saat kaç? Bunların hiçbir önemi yok. Ama dünyada olup bitenleri de aslında hani özellikle böyle karıştırıp araştırmasak, okumasak oradan buradan dünyayla da ilişkimiz olmayacak. Ama yani biz keyifle burada otururken bir yerlerde insanların aç, susuz, elektriksiz, ilaçsız, çaresiz yaşıyor olması tabii ki çok can acıtıcı. Ama bir yandan da bakıyorsunuz dünya o kadar kirlendi ki bütün bu acıları yüklenmeye kalkıştığınızda omuzlarınızdaki ağırlıktan bir an bile nefes alamazsınız. Onun için yaşamaya odaklıyız. Her zaman yaşamdan yana tavır alıyoruz ya. Doğamız böyle. Onun için evet üzülüyoruz ama an geliyor. Bir çiçeği kokladığımızda, bir kelebeğin kanat çırpışını gördüğümüzde bir anda onlar arkamızda kalıyor. Allah yardım etsin acı çekenlere, çaresizliği yaşayanlara en çok. Tam merdivenin kenarına diktim. Onun için böyle bir koruma altına aldım. Bu da çok güzel bir meşe kütüğü. Meşe kökü böyle kalmış kabuk. Ama hoş bir dekoratif bir şey oldu. Korunak aynı zamanda. Yalnız bu Yasemin aldığımdan beri, aldığımda herhalde boyu şuradaydı. Bak bir seneden fazla oldu. Ancak buraya geldi <laughs> boyu. Herhalde cinsi bu bunun. Yani öyle ölüyor bitiyor falan değil. Bak filiz de atmış. Herhalde genişleyecek ama boyu çok uzamayacak. Kedilerin yanına çıkacağım. Kedilerin yanına çıkacağım ama bir türlü ayrılamıyorum ki buradan. Yani iş çok.
Yani iş çok gerçekten. Bak gel karanfili kokla. Gel hanım elini kokla. Sonra git şurada ada çayını kokla. Dün fark ettik bunu da. Ben bunu geçen sene küçücük şu kadarcık bir fidan olarak, fidan denmez deme fide. Şu kadarcık bir fide olarak diktiğimi sonradan hatırladım. Buraya mercan köşk de dikmiştim. Biberiye, mercan köşk. Of, ada çayının kokusu nasıl savruldu. Ada çayı, lavantamız var ya, nereye dikeyim nereye dikeyim diyordum. Lavanta yayılan da bir şeymiş. Tam şuraya, şu göbeğe dikeceğim. Bunların tohumlarını almayı bekliyorum köklemek için. Zinyalar da aynı şekilde. Zinyalar artık tamamen, bakayım daha nemli. Daha nemli, onun için köklemiyorum bunları. Yoksa artık bitti, onların miadı doldu. Ama şu gene el şeklindeki meşe kütüğünün içinde bodur kadife bütün canlılığıyla, bütün yeşiliyle orada salınıp duruyor. Ama artık bu saatten sonra tabii ki çiçek açamaz. Zor. Bu bodur kadifelerin renkleri hepsinden güzel diyeceğim ama kıyamıyorum ya. Sonra hemen yanında bu var. Sonra bunlar böyle top top durunca onlar da çok güzel. Yok yok, hepsi güzel. Hepsi birbirinden güzel. Evet, gidip bakalım artık hastalar ne durumda. Artık iyileşmişlerdir. Bugün onları çıkmak isterlerse dışarı salacağım. Çünkü 4. gün. Şimdi çıkayım, antibiyotik fısfıslarını yine yapayım. Tamam. Şu antibiyotiği sıkıyorum. Cızırt artık yanıma yaklaşmıyor. Mama koydum yere. Tam onu yiyordu, sıktım ama tutturamadım ötekine. Şimdi de yanaşmıyorlar. Dur bakayım, kendi kaplarına mama koyayım. Gel.
Tamam. Evet. Cızırtı sen kaldın. Evet, gayet güzeldi. Yani birinin kutusu buradaydı. Birinin kutusu <laughs> ki onu çok kullandılar. Buradaydı tam güneşe karşı. Cızırtı buraya el koymuş. Tabii buraları da böyle gece tangır tungur devirdiler. Her şeyin üstünde gezdiler. Yani bütün bu temizlik, <laughs> geçen gün yaptığımız temizlik sil baştan yapılacak. Canları sağ olsun. Kum koymuştuk. Kuma yapmışlar çişlerini. Aferin yani, bak eğitimli kedi köpek gibi. Şimdi kapıyı açık bıraktım. İsterlerse gidebilecekler ki cızırtı. Evet. İniyor galiba aşağıya. Tamam. Çünkü bugün günlerden perşembe, pazartesi sabahı işlemleri yapılmıştı. Onun için artık iyileştiler. Gayet canlı ikisi de. Sağlıkları da yerinde. Artık serbest kalabilirler. Kendi doğal hayatlarına dönebilirler.
Kir götürmez.
Ha, bak annem.
Bak bak bak. Tabii ki ya artık çocuk oynayacak.
Böcek yakalayacak. Bahçemiz sürülmüş mü? Güzel olmuş mu? Bu yaramazlığı özlemiş. Annem. Ay hoşuna gitti toprak. Yeni sürülmüş toprak ya da evet. Kardeşini mi çağırıyordun sen? Ha? Geldi kardeşin, hadi. Oo, konsey toplandı. Bu da indi.
Hayır. Ne kadar güzel orada temiz sulu ekmeğim var.
Ya benim bu etek de iş görüyor. Filiz'in yaptığı alet edevatlar konusunda veya yanına telefon, kamera, kamera pili alma konusunda çok işlevli bir şey.
Evet, kullanışlı.
Ama sebze toplarken hani böyle elinde sepet olmadan iki eline birden de kullanabileceğin aslında şey olsa, Jile gibi. Mama önlüğü gibi giyilen şeyler oluyor ya.
Hmm.
Öyle bir şey. Onun önüne de kocaman böyle torba şeklinde bir cep yapacaksın. Ama o cebin içine de küçük ne bileyim işte diyelim anahtar, telefon falan koymak için.
Topladıklarını oraya koyacaksın. Ama sebze de koyabileceksin topladığını.
Bak cep içinde küçük cep olacak.
Cep.
Sebze topladığın şeyleri büyük cebe atacaksın.
Sen onun çizimini yap.
Ya öyle yapayım da kumaş alayım.
Hı hı.
Gül diker belki.
Yapar yapar.
Yani bilmiyorum. Yani şimdi ben dikerim desem yok. O kadar. Biri kesse dikerim ama kesme işini yapamam.
Değil.
Şimdi bir elinde sepet toplarken sıkıntı oluyor.
Olmuyor olmuyor. Rahat değil.
Hadi hadi gidelim.
Ben poşet.
Bu lavantayı dikeceğim artık yerine. Sonra Kanada'dan gelen konuklarımızın getirdiği bu çiçeği de dikeceğim. Çünkü artık zamanıdır. Ekim ayı. Ekim dikim ayı. Fasulye çok kaşındıran bir şey. Onun için bunu giyiyoruz. Yani ilk anda bir şey olmadı falan diyorsunuz ama sonrasında kollar inanılmaz kaşınıyor. Özellikle diplere bak.
Tamam.
Evet, aşı yani aralara diktiklerim yeni yeni veriyor. Onun için diplerde. Üstlerde de kurumuş olanlar var. Bu yani tohum. Bayağı bir tohum topladık ama. Yani hiç tohumluk ayırmaya gerek yokmuş aslında. Yani bunlardan var ya bir pişirimlik daha geldiğimizde olur.
Yine olur mu?
Çünkü çok inceler var. Bu yılın en verimli ürünü fasulye oldu. Geçen yıl bu kadar verimli değildi. Geçen yıl çünkü bir kere ektim.
Geçen domates güzeldi.
Bittiğinde de fasulye tamam bitti artık dedik. Ama bu sefer birkaç kademede ektim. Yani farklı zamanlarda ektim. Bir de bunların aralarına, boşluklara sonradan işte ektiklerim var. Yani burada sonradan ektiklerim, orada ektiğim, orada ektiğim. Onun için fasulye bu yıl bereketliydi. Çek aşağıya doğru.
Olunca
Bir şey olmaz, çek. Bunlar iyice artık bizim yanımızdan ayrılmaz oldular. Allah Allah. Bak biz nereye? Hepsi şu anda fasulyelerin aralarında.
haftaya
Cız cız. Cız cız. Pis. Pis, pis, pis. Nereye? Nereye?
Evet, böyle kabaklar çıktı burada. Yuvarlak yuvarlak. Cızırtım. Böyle kabak olur mu? Hele oradaki tam karpuz görünümünde.
Ne görünümlü?
Karpuz gibi.
Ha. Karpuz kabak.
Ama gerçekten bak. Acaba bunlar
Karpuz mu?
hani kırağıya falan dayanıklı mı? Onun için mi bu mevsimde çıktı? Yani bunlar hep zamanlı ektiğimiz tohumlar. Yapraklara baksanıza. Yani <laughs> elim üzerinde küçücük kaldı. Ve şurada. Baktığın zaman da kabak kendini bırakır diyorlar, bilmiyorum artık. İşte böyle kocaman bir kabak var burada. Kendi ağacın altına saklanmış. Yani şu anda koparsam ne olacak ki bunu? Yani bu ne kabağı böyle yüz yuvarlak. Keyfe bak. Şunun keyfine bak.
Oğlucuğum.
Öteki de karar veremiyor, yaklaşsa mı yaklaşmasa mı? Bak şu kabakları da koparalım mı?
Koparalım.
Aha.
Kızım gel. Gelsin kızım. Gel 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 kızım.
Abu, burada iki tane büyük var. Tek elle koparmak mümkün değil.
Gelsin kızım. Aman da aman bu çocuklar.
<laughs> Kabağa baksana nasıl. Bak bir tane uzun buldum.
Oh güzel.
Yalnız şu büyükleri alayım mı ya? Bilemedim. Alayım değil mi?
Al tabii, yani tohumluk olmayacak değil mi?
Yok yavrum, tohumluk olmuş.
Ben gidiyorum, boyayı karıştırıyorum.
Heh, tamam. Şu büyüğü bırakıyorum. Onu kaldıramayacağım. <laughs> Yani baksanıza, bunu pişirmek de bayağı bir iş.
Evet, toprak şu suyu biraz eme dursun. Ben şu tarafta çiçekleri suluyorum. Onların sulamasını bitirince suyu kapatayım. Çünkü bunlar da çok susuz kaldı. Diyorum ya, bu taraftaki bahçenin bu tarafını komşumun verdiği suyla suluyorum. Yani şu bölge brokoliler ve şu bölge damlama sistemi kurmadım. Çünkü komşum bu su senindir dedi bu tarafta, sağ olsun. Şimdi çok susuz kalmış. Cevizleri de böyle güneşe koydum. Cevizlerden kabuğu açılmayanlar olabiliyor. Yani yeşil kabuğunu çatlatması gerekiyor toplanma zamanının gelmesi için. Bakıyoruz. Hani mesela yere düştü ama yeşil kabuğunu daha çatlatmamış diyelim ki.
İşte bunlar. Yeşil kabuğunu çatlatamayanlar, dün toplananlardan. Onun için bunu bir poşetin içine koyuyoruz. Hani neydi? Patlıcan közlediğimizde de hani közden aldıktan sonra poşetin içine koyarsak o terlemeyle kabuğunu daha çabuk bırakır ya. Aynı yöntem burada da. Bunlar da bu poşetin içinde nemleniyor. Ondan sonra kabuğunu çatlatacak. Aynı şey kestane için geçerli. Kestanenin böyle pimpon topu gibi yeşil ama dikenli bir kabuğu var. Mesela geçen yıl bu ağaçtan kestane vardı ama bu ağacı Taşkın aşıladı. Sağ olsun aşısı da tuttu. Onun için bu sene daha kendini geliştirmeye çalışıyor. Kestanemiz olsaydı gösterirdim. Ama kestane böyle dikenli pimpon topu gibi kocaman, böyle elle mümkün değil alınmaz. Onun içinde oluyor. Eğer kabuğunu çatlatmışsa ayağınızla şöyle yaptığınız zaman zaten çıkıyor. Ama tabii bu hani evde yemelik olanları yapıyorsunuz. Ama ticari yaptıkları zaman ticari yapanlar onları yığıyor. Üstlerine o yığının eğrelti otları örtüyor. Çünkü eğrelti otu nemli kalmasını sağlayacak onların. Ondan sonra da gidip gelip suluyor. Yani bakıyor, kurumasına fırsat vermiyor. İşte birkaç ay öyle kaldığı zaman onlar da kabuğunu çatlatıp kendiliğinden çıkıyor. Şu oyuklara bakar mısınız? Bu oyukları kim yaptı? Ah oğluş ah. Ah oğluş ah. Evet, birazdan gideyim oraya tohumlarımı serpip sonra üzerine ince bir toprak tabakası atıp çiğneyeceğim. O kadar. Şşş, sen niye yemedin bunları? Ha? Bak mis gibi kemik suyuna. Bakın. Bakın. Niye bunu yemedin? Ha? Evet, toprak güzel tava geldi artık. Nemli de. Şimdi artık bu tohumları serpebilirim. Vallahi nasıl yapılır? Serpeceğim öyle. Sıra sıra yapmayacağım herhalde. Ya da şöyle mi yapayım? Bura böyle.
Bu da tamam. Şimdi bunlar ziraattan alınanlar. Şimdi elimde üzerine böyle soru işareti koymuşum. Ne olduğunu hatırlamadığım bir tohum var. Belki aranızda görünce tanıyanlar olur. Kimisi deli pazı dedi bana. Şöyle bir şey. Ekeceğim ne çıkarsa. Bir de hadi bu deli pazı olma olasılığı var. Ama bunun ne olduğu hakkında hiçbir fikrim yok. Biraz da bunu atacağım. Yani en azından çıkınca belli olsun. Arkadaşım yıllar önce vermişti bana bu tohumları. Yani nereden baksanız bir 4-5 yıl oluyor. Evet, onun ne olduğunu bilmediğimi şu ocağa atayım. Burada ocaklar yaptım ben. Çıkınca anlayacağız ne olduğunu. Evet, bu büyük alana da deli pazı. Delisi neden deli onu bilmiyorum. Öyle demişler. Pazı iyidir. En az ıspanak kadar lezzetli bir şeydir pazı. Tamam. İşte bu. Evet, şimdi tırmıkla mı ya da yok. Bunları çiğnemem gerekiyor artık. Böyle. Baktım sadece çiğnemeyle olmayacak. Üzerine dedim şöyle şöyle incecik bir toprak tabakası sereyim. Evet. İyileşti maşallah bunlar. Bak hiç yukarıya kapıyı açık bıraktık. İsterlerse hani yukarıya da çıksınlar diye. Ama yok, artık öyle bir talepleri yok. Bahçede olmak onları daha çok mutlu etti. Evet, bugün de hayal ettiğim şeyi yaptım çok şükür. Yani kışlıklar hani pek ekmem de şu da bu da gibi aklından geçiyor yazın insanın ama yani şu anda lahanası, brokolisi, pırasası, ıspanağı, pazısı, bezelyesi, baklası, turp, şalgam, pancar. Başka ne var ki kışlık? Vallahi diktik.
Evet, şimdi bal kızın biraz gönlünü hoş etmem gerekiyor. Çünkü fena halde kapris yapıyor. Ne koyduğum yemeği yedi, ne kulübesinin dışında fazla zaman geçiriyor. Gezme istiyor. Gezdirelim. Ormana gideceğiz yine mecbur. Çünküsünü eskiden beri izleyenler şimdi bak ben ne yapayım? O tavuk gelmiş buraya. Ben bal kızı salsam, bal kız o tavuğu yese haksız mı? Kışt, kışt, çık. Yani hayvanın kısmet ayağına geliyor. Ne yapsın çocuk? Yemesin mi? Değil mi bebeğim? Anam, hastamızın biri buydu. Ama iyi artık. Evet, yarası gayet güzel durumda. Öyle dikiş alınması falan diye bir şey söz konusu değil zaten. Ya işte hem çekimi yapıp hem malzemeleri toplayıp hem oyuncu <laughs> hem senarist. Ay, senaryo yok vallahi, kusura bakmayın yani. Bazen hani çok sıkılanlar oluyor. Mesela niye bu kadar kedi gösteriyorsunuz diyen olmuş. Vallahi hayatımızda ne ağırlıktaysa onu gösteriyoruz. Şimdi mesela bugün kedilerin bahçeye ilk çıkış günüydü ameliyat olanların. Onun için onları tabii ki göstereceğim. Sonra ekim dikim yapıyorum. Onu göstereceğim. Fasulye son hasat yaptık. Kabak, fasulye. Yani bunlar var. Bahçe günlüğü bu. Bizim videolar bahçe günlüğü adını taşıyabilirmiş. Evet, onun için kedi ağırlıktaysa günümüzde kedi görülecek. Yani şey oluyorsa, sevmiyorsanız, rahatsız oluyorsanız o gün o video demek ki size hitap edemiyor. Anladın değil mi gideceğimizi? Aferin kızıma. Bak nasıl hanımefendi oturuyor. Bu mevsimde siklamenler her tarafta. Yani bak burada var. Hemen bakıyorum yukarıda var. Bizim bahçede var. Aha gel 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 kızım. <laughs> Ne yapacağını şaşırdı. Bak Allah Allah, çok güzel renkleri de. Kışın da salepler açıyor böyle minik minik. Çok güzel oluyor. Yani insan şuraya tırmanıp da oturup şöyle aşağı seyrettiğinde var ya, ne gam kalıyor ne kasavet. Hani bazen ormana gittik falan diyorum ya. Ormana niye gidiyoruz? Yani zaten hani yeşilin içinde oturuyoruz ama ormanın içinde o toprakta oturup aşağıya oradan bakmak ayrı bir güzellik oluyor. Diyorum ya, yani bu yıl Geçen yıl çok yoğun geçmişti ama bu yıl güzellikleri böyle zihnimize tıka basa doldurduk. Evet, kestaneden söz etmiştim ya size. İşte kestane böyle bir bitki. Ağacı çok yüksek bir ağaç oluyor. Bu küçük bir kestane. Koş kızım. Koş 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 koş. Aferin kızıma. Hadi. Hadi gidelim. Bak başladılar güreşmeye. Hadi biz gidiyoruz. Hiç umurları değil. Hani şey gibi. Siz gidin, biz yolu biliyoruz. Yolu biliyorsun da yolunda tavuklar var.
Takılma çocuğum onlara.
Yapman çocuğum.
Etme çocuğum. Yeme çocuğum.